Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Floki Coin'in detaylı bir teknik analizini yapacağız. Bu videoda Fibonacci seviyelerini kullanarak Buy Zone, Kill Zone ve Profit Zone bölgelerini inceleyeceğiz ve Floki'nin potansiyel hedeflerini değerlendireceğiz. Eğer kripto para yatırımlarıyla ilgileniyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Floki Coin'in güncel fiyatına baktığımızda grafikte belirlediğimiz Buy Zone bölgesi yatırımcılar için önemli bir fırsat sunuyor. Bu bölge Fibonacci'nin %78 ve %86 seviyeleri arasında yer alıyor ve genellikle büyük oyuncuların alım yaptığı seviyeler olarak bilinir. Eğer Floki bu bölgenin üzerinde güçlü bir destek bulursa fiyatın yeniden toparlanarak yukarı yönlü hareket etme olasılığı oldukça yüksek. Unutmayın, bu bölge alımlar için ideal bir yer olabilir ancak mutlaka stop loss koymayı unutmayın. Bir sonraki önemli bölge ise kill zone dediğimiz kritik bir direnç noktası. Bu bölge Fibonacci'nin %27 seviyesini ifade eder ve genellikle fiyatın hızla kar realizasyonuna gittiği bir alan olarak karşımıza çıkar. Balinaların bu seviyelerde hareketlendiğini sıkça gözlemliyoruz. Kill Zone'un üzerinde kalıcı bir kırılım olursa Floki Coin için yeni bir rallinin başlangıcı olabilir. Ancak bu bölgedeki satış baskısına dikkat edin ve kar almayı ihmal etmeyin. Son olarak Floki Coin'in Profit Zone dediğimiz hedef bölgesini değerlendirelim. Grafiklerde bu bölge Fibonacci'nin eksi %61 ve eksi %161 seviyelerine denk geliyor. Eğer Floki bu seviyelere ulaşırsa ciddi bir yükseliş trendine şahit olabiliriz. Uzun vadede 0.78 ve ardından 0.150 gibi hedefler göze çarpıyor. Ancak bu seviyelere ulaşmak için piyasanın genel gidişatını ve Floki'nin projesel gelişmelerini yakından takip etmeliyiz. Her zaman hatırlatıyorum, risk yönetimi başarıya giden en önemli adımlardan biridir. Floki Coin'de belirttiğimiz bu seviyelerden işlem yaparken mutlaka zarar durdur emirlerini kullanın ve piyasayı sürekli takip edin. Bu analizler yatırım tavsiyesi değil, eğitim amaçlıdır. Bugünkü analizimizde Floki Coin'in Fibonacci seviyelerini kullanarak alım ve satım bölgelerini değerlendirdik. Siz Floki Coin hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce fiyat profit zone seviyesine ulaşabilir mi? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tür analizlerden hoşlanıyorsanız kanalıma abone olun, videoyu beğenin ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Daha fazla analiz ve eğitim içeriği için sosyal medya hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Daha fazla bilgi ve eğitim içerikleri için açıklama kısmına göz atabilirsiniz.